İpi iğneye geçirirken zorlanıyorsanız ipin ucuna az miktarda oje sürmeyi deneyin. Saçlarınızı boyarken cildinize bulaşmasını istemiyorsanız saçlarınızı boya yapmadan önce alnınıza biraz vazelin sürmelisiniz. Dişlerde oluşan çay ve kahve lekelerinden kurtulmak için birazcık elma sirkesi kattığınız suyla gargara yapmanız yeterli olacaktır. Ahşap mobilyaların üzerinde çizikler oluştuysa bir cevizle çiziklerin üzerine sürterek bu çizgileri kapatabilirsiniz. Kat izi oluşmasını istemediğiniz kumaşları kağıt havlu kartonlara sarabilirsiniz. Çizmelerin şeklinin bozulmaması için içlerine deniz sosislerini destekleyici olarak koyabilirsiniz. Kaşığınızın kaymasını önlemek için ya da tencerenin taşmasını önlemek için bir mandaldan yardım alabilirsiniz. Tost makinenizin kirlenmesini istemiyorsanız yağlı kağıt kullanmayı denemelisiniz. Eti ince dilimlerde kesmek istiyorsanız dondurulmuş haldeyken kesmenizde fayda var. Kül tablasındaki kötü kokudan bir türlü kurtulamıyorsanız bir de sıvı yağla temizlemeyi deneyin. Ojeden sararan tırnaklarınızı sirkeli bir pamukla silerseniz beyazladığını göreceksiniz.